En sevdiğim sorulardan birine geldik. Bütün bu işlemleri yapıyoruz. Peki Garanti Bankası vadesiz döviz hesabı açmak için bizden para alıyor mu? Bir açılış ücreti var mı? Hepimiz bu hesap işletim ücreti, kart aidatı, açılış masrafı gibi kelimeleri duyunca biraz geriliyoruz, değil mi? Neyse ki bu konuda size iyi bir haberim var. Garanti B B V A'da vadesiz döviz hesabı açmak için herhangi bir ücret alınmıyor. Evet, yanlış duymadınız. sıfır lira. İster dolar hesabı açın, ister euro, ister sterlin. Hesap açılış işlemi tamamen ücretsiz. Bu bankanın hem dijital kanalları hem de şubeleri için geçerli. Yani ben mobil uygulamadan açarsam ücretsiz olur da şubeye gidersem para alırlar mı diye düşünmenize gerek yok. Şubeye gidip bir banka görevlisinin yardımıyla hesap açtığınızda da sizden bir vadesiz döviz hesabı açılış ücreti talep edilmiyor. Bu gerçekten güzel bir kolaylık. Ancak burada küçük ama önemli bir detayı açıklığa kavuşturalım. Hesabı açmak ücretsiz, bu cepte. Fakat bu, bu hesapla yapacağınız işlemlerin de tamamen ücretsiz olduğu anlamına gelmiyor. Bu ikisini karıştırmamak lazım. Örneğin bu hesaptan yurt dışına bir para transferi, yani SWIFT yaparsanız banka bu işlem için sizden bir komisyon alacaktır. Veya bankanın belirlediği döviz alış ve satış fiyatları arasında makas aralığı dediğimiz bir fark olacaktır. Bunlar hesabın kendisinin değil, hesapla yapılan işlemlerin maliyetleridir. Ama sorumuzun net cevabına dönersek, sadece bir vadesiz döviz hesabı sahibi olmanın, yani hesabı açıp orada döviz tutmanın bir açılış ücreti Garanti B B V A'da bulunmuyor. Gönül rahatlığıyla ister Garanti B B V A mobilden, ister internet şubesinden, ister şubeden hesabınızı masrafsız bir şekilde açabilirsiniz.